Arkadaşlar hepinizi seviyorum canlarım. Ver sesi amına koyayım bu saatten sonra.
He, vay gördün mü, doğrusu bu işte.
Merhaba.
Orospu çocukları bugün sizlerle.
Şaka şaka.
Çok mu komik?
Şaka. Bu arada aga yeni set geldi. Oni seti geldi. Anasını satayım. Oni seti geldi. Böyle bir şey olamaz. Vandal'ı mükemmel. Katanası berbat. Abi böyle çekme efekti mi olur anasını satayım ya. Bir tane tek atacaksın, adam böyle bıçak çekecek sana. Tamam, devamı güzel. Böyle bir şey açıyor falan götüne falan filan dersin.
Geçmesi falan filan yani biraz ayıp olur Neymar'a falan, Suarez'lere falan.
Yani devamı güzel de orası kötü değil. Mesela bununla bunu alacak adam bunu beş bin üç yüz elli yapmış. Bu V P fiyatları ne anasını satayım. Neyse ben aldım şimdi. Aldım. Vandalımız burada. Oy oy oy, şunun tipi kes. Ben bunu çok sevdim. Birinci rengini şu ıı, aurası deniyormuş herhalde buna. Bunun aurasıyla şey çok güzel uyuyor.
Aga sen kimsin amına?
Aga Reyna oynuyorsan bunun bir kuralı vardır. Alacaksın körünü, bir tane de can çekme. Abi pikleyeceksin, körün yok anasını satayım, öyle olmaz.
Bir şey söyledi.
Ya siktirsin amına koyayım.
Ömer Bey.
Nasıl içerse içer. Ben sek içiyorum amına koyayım.
Karşıda da Gekko var ya. Lan şunun yakışıklılığa bak, bir alamadık seni be. V P fiyatları yüzünden amına koyayım.
Karbanın yüzü ne zaman gelir ki amına?
Dolduruyorum. Spike B'de düştü.
Ananı götünden vuramadım. Vuramadım.
Oğlum sakin ol lan.
Geldi. Geldi benimki. Alma ne avradını. Şunun güzelliğe bak. Şunun, şunun taşaklara bak kuzen. Vandal'ı görüyorsun kuzen.
Ayakkabıları görüyorsun kuzen.
Vandal'ı görüyorsun kuzen.
Sarmal bomba yolda.
Abim hayırdır abim. Ben de pikleyeceğim ya. Herkes pikliyorsa ben de pikleyeceğim.
Acımak yok.
Pikle amına koyayım, sana bir şey diyeyim mi? Beyler biraz spastiyim, kusura bakmayın. Amını götünü, dokuz kişi geliyor kanka, kaç. Kaç. Uhu'da saldırı var beyler, kaç.
Olmaz. Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Önümde dikkat mikkat diyeceğine git elemanı vur yavşak. Gelmiş dikkat diyor bana.
Ben seni tanımıyorum ki abi ben.
Arabada gaz pedal odaya attım yakaladı like yapar. Bak. Arabada gaz pedal odaya attım yakaladı like. Pardon abim, saygılar.
Tüm düşmanları temizleyin.
Körünü atayım abimin.
Ne görecekler ki?
Direkt git, seninle mi uğraşacağım be.
Hadi.
Sen kimsin lan? Abim saygılar.
Oye! Canavar geliyor.
Oye canavar geliyor mu? O nasıl ses efekti amına koyayım?
Geldi abiniz geldi, abiniz geldi, abiniz geldi.
Gözlerini kapatalım. Cypher bir düşman kaldı.
Abiniz geldi. Abiniz geldi oğlum, abiniz geldi, abiniz. Vandal'ı görüyorsun kuzen. Çok iyi kuzen.
Ayakkabıları görüyorsun kuzen, paraları görüyorsun.
Sarmal bomba yolda.
Aleykümselam kardeş. Hayırdır yani iki dakika telefona baktık diye.
Ne görecekler ki?
Bu arada beyler nasılsınız, iyi misiniz?
İyileri sikiyorlar.
Hanımlar veya hanım izleyici varsa.
Güle güle.
Ona bir çevirsem zaten B B L Footage'ın beni hemen arıyordu.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya, Kings'in League of Legends takım kaptanı.
Tamam abi anladım.
Hoş güzel de. Eski sevgilinin adı Abdüllatif a**ına koyayım.
Şerif oynayacağız. Şerif'ten başkası kurtarmıyor bizi.
Reisle geldim, reisle giderim. Neden kral? Adam gibi adam.
Tavşan körü kestim mi? Çok işe yarıyor ya bu yavşak. Bak sars attı ulan, minik bir şey koşuyor. Bak kol tutmuyor benim de ya Şerif. Kol, kol tutmuyor dedikten iki buçuk salise sonra benim yarrak. Pardon beyler, pardon. Beyler hani spike kuruldu falan. Doğru abi, haklısınız, arkadan gitmek var. Var mı başka?
Bir düşman kaldı. Üç can.
Yat aşağı babaannemin de aşağı. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi.
Nasıl yapıyor amına koyayım ya?
Benim eleman geldi ya, yine geldi. Gözümün nuru geldi. Bu arada sesi mesi çok hoşuma gitti ya. Şu sesi böyle hafif ya. Bundan önce bir tane arsız bela mı, yıldız belası mı değişik bir şey almıştım.
Arsız bela!
Onun sesi çok kötü ya. Onun sesi çok baş ağrıtıyor anasını satayım.
Her şeyi alın.
Bundan sonra devamlı videoların gelmesi için devama ihtiyacımız var. Komik bir şaka, özür dilerim.
Amına koydumun oğluna bak, siktirecek bana kendini.
Yapmamam gerekiyor aslında da sizin gibi insanlar karşısında heyecanlandım.
Merhaba, ben Ferit Biz.
Shift Gaming. Shift Gaming yakalanıyor.
Yakıştırın. Bir düşman
Shift Gaming iki mermi.
G G'ye
Saldıranlar kazandı.
Senin eline sağlık. Ne kadar terbiyeliyim görüyor musun? Ne kadar terbiyeliyim. Allah, mouse'a yumruk attım la. Bu arada Vandal mükemmel bir şey. Yani Riton'un elini ayağına taşlarını büllüğünü yerim.
Senin taşşağını yerim kıymetli büyüğüm.
Estağfurullah yeğenim. Ben senin daşşağını yerim.
Öyle diyeyim. Yeni hero'yu açamadık ama yeni hero main. Artık kuşan abi. Delikanlı bir şeymiş. Yeni hero'yu kuşanamadım ama yeni hero main. Şunu görüyorsun kuzen. Şunu canavarları görüyorsun kuzen. Çok iyi. Almaya çalışacağım. Bak Eafur almış. Görüyor musun? Adamda para var baba. Bizde para yok ki. Adamda para var. Adam bir de yan hesabını almış. Böyle bir şey olmaz. Neyse, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bu arada ayak severler yoruma beş yazmayı unutmasın. Yorum kasma yolunu buldum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.